Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli öğrencilerimiz, sizden gelen talep üzere Nahiv kitabının 13. ünitesine şu an başlıyorum. Basit aslında, çok fazla çalışılacak bir boyutu yok. Ancak yine de öğrencinin kafasında kaldığı için onlara bir miktar merakını en azından giderecek bilgileri sunmamız açısından böyle bir çalışma yapmaya başladım. Nefyül fi'lil mudari'. Muzari fiilin olumsuz yapılması bi, me ve le. Me ile ve la ile. Yani bu ikisi ile muzari fiilin olumsuz yapılması. Ne demek? İşte yektubu muzari fiil. La geldiği zaman la yektubu. Yani yazdıysa yazmadı oluyor. Böyle bir şey. El emsiletül muhtelife. Buradaki tablodan da anlaşılacağı üzere ma yansuru, la yansuru. Fiilde herhangi bir değişiklik olmuyor. İşin en güzel tarafı bu. Sadece önüne olumsuzluk eki olan la ya da m gelmiş. Bu m şekli çok az nadir kullanılır. Esas l şekli ve sürekli kullanılan şekil budur. Burada kendi arasındaki ince bir anlam farkını vermiş ama siz buna fazla kafayı takmayın. Çünkü bu anlam farkı çok fazla gözetilmiyor. Genel olarak şu ikinci kısım, şu kısım genel olarak sürekli kullanılıyor. Ama bu ufak anlam farkını da bilmek istiyorsanız me yansuru şu an bu işi yapmıyor, yani yardım etmiyor. Ama la yansuru daha çok gelecekte etmeyecek gibi anlam farkı olduğunu gramerciler söylüyorlar. Dediğim gibi kullanımda bunu pek gözetilmiyor. Buradaki çekimi belki hani muzari çekimimiz güçlensin amacıyla bir çekmekte yarar var. Ama bu çekimin önünde m olmadığı haldeki çekimden bir farkı olmadığı için siz ayrı bir yeni bir şey çalışmış olmuyorsunuz. Bilginiz olsun. Aynı şey buradaki la ile olan çekim için de geçerli. Burada el emsile diye örnekler vermiş. Bu örneklerimiz bizim yani cümle becerilerimizin gelişmesi açısından çok çok önemli ama yeni dediğim gibi bu m var diye yeni bir üslup kazanacağız sanmayın. Ali ve Ahmedu ma yanzurani ilel üstaz. Bakmıyorlar hocaya. Şu an bakmıyorlar. Ali ve Ahmet. El evladu ma yel'abune bil kura. Çocuklar topla oynamıyorlar. Ma yekzibu Rasulullahi Yalan söylemiyor Allah'ın Resulü gibi yapmışlar. Ma tahrucu tifletu ma'a ummiha. Çocuk annesiyle birlikte çıkmıyor. Ma yedhulul ebu ila duyufi. Baba misafirlerin yanına girmiyor. El muvazzafani ma yektubani talebe. İki görevli ya da memur dilekçe yazmıyor. El muslimu la yekzib. Müslüman aldatmaz. Ayşetu la te'kul müteahhireten. Ayşe geç kalarak yemiyor. Abdullah la yahsudu ahaden. Kimseye hasat etmez. El muctehidu la yehmilu durusah. Derslerini ihmal etmez. El müctehid. El muallimun la ya'rifun el melele. Hocalar yorgun, bıkkınlık bilmez. El melel. Bıkkınlık. Es-sadikan la ya'rifen teşecura. İki arkadaş neyi bilmezler? La ya'rifen et teşecür. Teşecüre tartışma. Tartışma bilmezler. Teşeccüre tartışma dediysem bu biraz daha tartışma, sürtüşme, bir kavga türü olan tartışma. Et-tedribul evvel birinci alıştırmamız bizim havilel fi'lel mudari'al müsbet, müsbet olan muzari bir fiili ilel mudari'el menfi olumsuz, menfi, olumsuz şey dönüştürün, fiile dönüştürün diyor. Kendisi yapmış. Yahrucu Hamzatu minel Medine. Hamza şehirden çıkıyor. Ma yahrucu Hamzatu minel Medine. Hamza şehirden çıkmıyor. Diğerleri bu şekilde, diğerlerini bu şekilde yapacaksınız. Efendim bunlar zorlayıcı bir alıştırma olmadığı için hızlı geçeceğim. El faizune ya'huzunel caizete. Kazananlar mükafat alıyorlar. Yes, la ya'huzunun ya da ma getirelim. Ma ya'huzunel caizete olacak. Yeskutur raculu anil kelam konuşmuyor demek. La yes ya da ma yeskutur raculu anil kelam. Ömer ve Saidun yanzurani ma yanzurani ilel muallim. Hocaya bakıyorlar, bakmıyorlar. Tezhebu Fatimetu ilel imtihan. Fatıma sınava gidiyor. Ma tezhebu Fatimetu ilel imtihan. Teşteriku talibetu fil müsabaka ma teşteriku. Yektubul üstazu lil tullab ma yektubul üstaz. Yazmıyor öğrenciler için. Teşteriku da katılıyor. Müsabaka yarışmaya katılıyor. Öğrenciler, kız öğrenciler.
Tedrib-ü ikinci alıştırmamız boşluğa uygun kelimenin konması isteniyor. M nokta nokta Ahmet'de dersel kıraat. Ahmet'de kıraat dersi ne yaptı? Ma hafi yahfazu ezberlemiyor ya da ma yuhmilu ihmal etmiyor. Muhammed an mev'idi daimen ma diyelim ki ne yapar? Randevuya her zaman diyelim ki gelmedi aklıma. La ma yuhlifu Muhammedun anil mev'id olabilir. Daimen her zaman hilaf etmez gibi. Ve böyle bunlar bir şeyler konulabilir. Çok da buna fazla sınav zamanınızda yaklaştı. Buna çok fazla zaman harcamanızı da tavsiye ederim. Tedrib-ü Salis'te şu bir kelimemiz var. Eftahu el hakibete. Bunu ma eftahu ma neftahu mütekellim müfred ve çoğulda yapmamızı istemiş. İşte bu durumda eş'uru bitta'bi hazel yevm. Bugün yorgunluk hissediyorum. Ma eş'uru ma neş'uru bitta'bi hazel yevm. Enzuru ilel kureti min ba'iden. Uzaktan bakıyorum topa. Ma enzuru ma nenzuru ilel kureti min ba'idin. Edfa'un nukuda lil ba'i. Satıcıya parayı ödüyorum. Ma edfa'u ma nedfa'u nukuda lil ba'i. Ahuzul hadravat mines suk. Ma ahuzu ma ne'huzu el hadravat mines suk. Sebzeleri çarşıdan almıyoruz. <clears throat> Asna'u tairete el varakiyete ma asna'u ma nasna'u nasna'u el tairete el varakiye enşuru habere fil ceride ma enşuru ma nenşuru habere fil ceride haberi gazetede yayınlamıyoruz. Tedrib-i Rabi dördüncü alıştırmamızda bir olumsuz yecisu Muhammedun alel kursi ifadesini ma yecisu ma yecisani ma yeclisune şeklinde tesniye ve çoğulu da katarak olumsuz yapmamız istenmiş. Yezhebu talibu ilel medrese ma yezhebu et-talib ilel medrese et-talibani ma yezhebani et-tullabu ma yezhebune ilel medrese. İşte yefrahu Abdullah bil hediye diye dolayı seviliyor. Ma yefrahu ma yefrahani ma yefrahune şeklinde. İşte Abdullah'ı da yerine göre Abdullah ve Ahmet gibi tesniye ve çoğul için üçüncü şahıs ekleyebilirsiniz. 3. Yeftahul muallimun nafizete. Hoca pencereyi açıyor. Ma yeftahu el muallimun nafizete. Bu şekilde siz bunu kendiniz yapabilirsiniz. Hoca pencereyi açıyor. Yagsil eblus seyyarete. Baba arabayı yıkıyor. Yerfa'ul cemilu yedehu littekellüm. Elini kaldırıyor konuşmak için Cemil. Yedhulu el amilu ilel amel. İşçi işe giriyor. Yetrukul veledu el kumamete fit tariki. Çocuk çöpü yola atıyor.
Tedribül hamis'te bir önceki alıştırmanın aynısı gibi onun müennesi. Mesela tefhasu hiye tefhasu. Bunu olumsuz yapacağız. Ma tefhasu ma tefhasani ma yefhasne. Bu şekilde tabi üşenmeyip bunu yaparsanız dili alışkanlığı kazanırsınız. Çok güzel olur. Terhamul bintu el muhtiya ma terhamul bintu el muhtiya, kız yanlış yapana merhamet etmiyor. El bintani ma terhamani el muhti el benatu ma yerhamne. Tamam, bu şekilde diğerlerini de yaparsınız. Tahmilül musafiretani el hakaybe, iki yolcu çanta taşıyorlar. Teftahul hadimetu nafizete fi mesai, hizmetçi akşamleyin pencere açıyor. Tehcizu uhti tezkireten lissefer, yol için bilet alıyor ablam. Tedrusu sadikati kable imtihan, sınavdan önce arkadaşım ders çalışıyor. Tehrucu talibetu minel beyt, kız öğrenci evden çıkıyor. Tedribu sabi' la nefi edatı. Nefi edatı diyoruz tabi Türkçe'de buna. Olumsuz edatı kullanarak olumsuz yapın demiş. El ummu teş'uru bil itminan, tam gönül rahatlığı hissetti anne. El ummu la teş'uru bil itminan. Es-sadiku ya'rifu sadikahu. Es-sadiku la ya'rifu sadikahu. Dost dostu bilir. El ahu yahmilu hakibete, kardeş çantayı taşıyor. Es-sadakatu tunqisul mâle. Es-sadakatu la tunqisul mâle. Sadaka malı azaltmaz. El müçtehidûne yesherûne fil leyali. Çalışkanlar geceyi uykusuz kalıyorlar. El fellahu yezra'ul kamh. Çiftçiler buğday ekiyor. El raculu yesma'ul musika. El racul la yesma'ul musika. Adam müzik dinlemiyor. Tedrib-ü thâmin çoktan seçmeli. Bu çok güzel. Ya bu neredeyse bizim yapacağımız sınava da benziyor. Mesela el havani la ya'rifani. Cevabımız neymiş? La ya'rifani. Cevabımız buymuş. Bakalım. Evet, doğru çıktı. Bu durumda şöyle bakalım. Et-talibetu la teşrabu. Niye? Çünkü hiye la teşrabu olacak. Müennesi o. Yeşreben tesni olduğu için teşrebne entünne teşrebne olduğu için oraya uymaz. En-nisâ'u la yakbelne. Evet. Çünkü en-nisâ hünne olduğu için hünne la yakbelne'nin cevabı bu olur. El hata, hataları kabul etmiyorlar kadınlar demiş. Yakbelu huve yakbelu, yani nisa hünne olduğu için uymaz. Yakbelune de hum yakbelune. O yüzden o da olmaz.
Şöyle kalemi de alayım. El mudirani El mudirani El mudirani la iki olduğuna göre hemen yesmahani'yi bulacağız. El mudiran la yesmahani. İzin vermiyorlar. Yesmahune hum olduğu için olmaz. Tesmahu hiye olduğu için olmaz. El musafiratani la tahmilani var mı? Var. Evet, cevabımız bu. Yahmilu olmaz çünkü huve yahmilu. Tahmil olmaz çünkü hiye tahmilu. Burada hume olması gerekir. Hume tahmilani müennes. Fatimetu la tesma'u olur. Yani hiye la tesma'u olduğu için. Tesma'une hum olmaz. Tesma'ane hume olmaz. Ya mühendisani. Entüme la tetrukani el amele iki mühendis, siz ikiniz işi bırakmadınız, bırakmıyorsunuz. Yetruku zaten anlaşıldı. Nahnu la natlubu. Nahnu olduğuna göre natlubu, huve yatlubu, ene yatlubu olmaz. Nahnu var çünkü. El müsaadete min ahad, kimseden yardım istemedik diyor. Tedribu tasi, buradaki fiil çekimini buraya yazmanızı istiyor, el alışkanlığı olsun diye. Bu da la ile olan yani fiil çekimini oraya yazmamızı istiyor. Ve tedribul hadi aşar ise çoktan seçmeli bir alıştırma ve gayet güzel. Bu sizin sınavlara benzediği için bunu yapmanızı tavsiye ederim. Misal me yuhibbu Ahmedu el kıraate. Ahmet kıraatı sevmez demiş. Sevmiyor. Me yuhibbu, burada Ahmet'ten bunun müzekker olduğunu gördüğümüz için tuhibbu olmaz. Yuhib de sükun. Sükun olmasına bir sebep yok. O yüzden olmaz. İşte Ömer'u la yeşrabu. Cevabımız bu. Yeşrabe olmaz. Bunların ikisi de meczum oldukları için olmazlar. Gerçi bu hem meczum hem de tesniye. Burada Ömer tekil. Fatimetu la tet'abu. Tet'abine çoğul olduğu için olmaz. Taibet bu da mazi. La taibet olmaz arkadaşlar. La her zaman muzari fiilin önüne gelir. İşten yorulmadı Fatma. Et-talibani ma Yahdurani. Evet. Cevabımız el musallune ma yedhulune. Hum la ma yedhulune el mescide. Camiye girmiyorlar. Tedhulune entüm tedhulune olduğu için olmaz. Dehalu zaten mazi olduğu için olmaz. Yani ma dehalu olur ama dersimizin konusu muzari olduğu için maziyi almıyoruz. Yoksa ma dehalu da aslında doğrudur. Girmediler olur o zaman. Hadicetu la tezhebu. Hatice gitmiyor. Gitmeyecek. İlel camiati meşyen. Yürüyerek üniversiteye gitmeyecek. Me la zehebet olmaz. Çünkü la her zaman muzari ile kullanılır. La yezebu Hatice erkek olmadığı için yine olmaz. El ailetu ma teclisu. Hiye olduğu için aile müennes ya. Hiye teclisu. Cevabımız bu. Celesne ile celeset mazi olduğu için. Yani el ailetü me celeset aslında doğrudur arkadaşlar. Yani kural olarak doğrudur. Ama bu dersin mevzusu değil. Başka bir mevzu. Bu dersin mevzusu muzarın önüne gelen mi? Mazinin önüne gelen ne oluyor? Aslında bir şey olmuyor. O da olduğu gibi olumsuz yapıyor maziyi. Etedribu thani aşer 12. alıştırmamız müennese dönüştürmemizi istiyor. Havvil el cümelate ilel müennes. Müennese dönüştür. Kendisi yapmış. Me yeskunu Ahmedu fi beytin karibi minel cami. Üniversiteye yakın bir evde yaşamıyor. Me teskunu Fatimetu demiş. Hadi bakalım. Saidun ve Kerimun la yedhulani Fatimetu ve Ayşetu la tedhulani es-saffe. Sınıfa girmiyorlar. El mümerridune el mümerridatu şeklinde yaptık mı? Me yahrucune olacak o durumda. Mil müsteşfe. Önce normal okusak daha iyiymiş. Hastaneden çıkmıyorlar. El amil la yahsibu saatel amel. İşçi iş saatini hesaplamıyor. El amiletu la tahsibu saatel amel. La ya'khuzul la'ibunel kurete topu almıyor oyuncular. La te'khuzul la'ibatu el kurete. Ente ma tesma'u nasihate enti ma tesma'ine en nasihate nasihati dinlemiyorsun. Ma yedhaku tiflu ma tedhaku tifletu. Çocuk gülmüyor. Et-tedribu thalithe aşer 13. alıştırmamız maziyi muzariye dönüştürmemizi istiyor bizden. El veledani ma yel'abani fil hadika bakalım. El veledani ma yel'abani doğru. Diğerlerini biz yapalım. El aba'u la yefrahune Binecahil ebnai. Nereden yefrahuna'yı aldık? Hum olduğu için yefrahuna oldu. Entüme ma tefrahani, teftahani ya da elbâbe. Siz ikiniz kapıyı açmadınız. Entüme ma teftahani elbâbe. El benatu la yeclisne fil mekha. Kahvede oturmadı kızlar. Entunne la tedhulne eşşerikete. Siz şirkete girmediniz. Huma ma yeskutani fid ders. Bu humenin müennes müzekker mi olduğunu bilemeyiz. Eğer müennes olursa ma teskutani fid ders deriz. Ente ma tansuru zalime. Sen zalime yardım etmiyorsun. Evet, burada bitmiş arkadaşlar. Umarım zamanınızı almadan işe yaramıştır. Teşekkür ediyorum hepinize.